Evet dostlar, karşınızda beklenen video. Soru çözümü 4. posta. Konumuz ne? Üslü sayılar. Soru bize diyor ki B kaçtır? Diyorum ki üslü sayıları sade halde yazayım. Yani şu ilk şöyle yazayım. Sonra gideyim bu ifadeyi de sade sade yazayım. Yani şimdi ne yapabilirim? Desem ki ben bu ifadeyi 3a parantezine alsam sol tarafı. Burası 2 etti değil mi? 2 ile bunu sadeleştirirsem 3 edecek. 3a eşittir 3. 3'ün üzerinde 1 varsa buradan anlarım ki a eşittir 1. Devam ediyorum. A eşittir 1 ise ben buraya a gördüğüm yere 1 yazsam ne olur? Şu olur. Derim ki ben şu ifadede pay ve paydaya 5 eklesem çarpı 5 desem bunun yeni hali şu olmaz mı? Sonra desem ki ben bu iki ifadeyi de 5b bölü 5 parantezine alsam ne etti burası? 24 etti. Bu 5'i karşıya atıyorum. 5b çarpı 24 eşittir 600 çarpı 5. Diyorum ki ne yapayım? Sadeleştirme işlemi. Bunu da karşıya atarsam ikisi de neye bölünür? İkisi de 2'ye bölünür. Bölüyorum. 3'e bölünür. 4'e bölünür. Sağ tarafta 25 çarpı 5. Bu da 5 üzeri 3 etti. 5 üzeri 3. 5 üzeri b'ye eşitse buradan da anlarım ki b eşittir 3. Bu kadar. İkinci sorumuz hemen geldi. A çarpı B kaçtır hocam? Diyorum ki A'yı ben bir sadeleştireyim. 4 tane 2 üzeri 4 dersem 4 neydi? 2 üzeri 2 idi. 2 üzeri 4 ile çarparsam ikisinin tabanları aynıysa çarpma işareti varsa üstler toplanır. A 2 üzeri 6'ymış. B dediğimiz olay da 3 tane 3 üzeri 5. 3 üzeri 6 etti. Sonra ben gidip de A çarpı B dersem 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 6, ikisinin üstü aynı ise çarpma işareti varsa tabanlar çarpılırdı. 6 üzeri 6 eder. Bu kadar basit. Hemen devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz bize diyor ki 3 üzeri x artı 2 kaçtır? Diyorum ki üslü ifade ne yapacağım? Gördüğüm her ifadeyi sadeleştirmem gerekiyor. Şimdi ne yapabilirim? Bu 2 üzeri 2 ile 6'yı sadeleştirirsem bunun üzerinden bir 2 gider. Bu da gider, 3 kalır. Sonra ne yapabilirim? Bu 2 üzeri x'i karşıya atarım. 3'ü de karşıya atarım. Bu işlemi yaparsak ikisinin üstleri aynıysa bölme işareti varsa altları direkt bölebilirim. 3x eder. 3x eşittir 2 bölü 3. Okey, kalsın. Aslında bu 3x çarpı 3 üzeri 2 demek değil midir? 3x'in de anlamı neymiş buradan bulduğumuz üzere? 2 bölü 3'müş. O zaman 2 bölü 3 çarpı 3 kare yaparız. 3'ler sadeleşir. 2 çarpı 3'ten 6 çıkar. Bakın bu kadar basit işte. Şimdi karşımızda cidden çok adi bir soru var. Bu soru tipi çünkü Her sınavda illa çıkar karşınıza ve hep bakarsınız acaba nasıl yapacağım ben bu soruyu diye. X'in y türünden eşiti nedir? Şimdi benim yapmam gereken şey şu. X ile Y arasında bir bağlantı kurmam gerekiyor. Nasıl kurabilirim peki ben bu bağlantıyı? İlk yapacağım olay şuradaki ifadeleri çarpanlarına ayırmak. 32 2 üzeri 5'e eşittir. 24 de 2 üzeri 3 çarpı 3'e eşittir. 3 üzeri y eşittir 2 üzeri 5 ise ben bu 5'i karşıya atarsam nasıl atabilirim bunu karşıya? Her tarafı 1 bölü 5 üstüne alırım. 2 eşittir 3 üzeri y bölü 5 demek olur. 2x eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3 denkleminde 2 gördüğüm yere 3 üzeri y bölü 5 yazacağım. Yazarsam sol tarafta olur? 3 üzeri y bölü 5 üzeri x 3 üzeri y bölü 5 üzeri 3 çarpı 3. Şimdi ne olacak? Bu çarpının anlamı şu, direkt ben çarpmam gerekiyor. Yani burada da çarparsam diyorum ki 3 üzeri x çarpı y bölü 5 eşittir 3 üzeri 3 y bölü 5 çarpı 3 üzeri 1. İki ifade çarpım var. Altları aynı ise üstler toplanır. Toplarsam ben 1 yerine 5 bölü 5 diyemez miyim? Toplarsam bununla 3y artı 5 bölü 5 olur. Geldim son durum şu. 3 üzeri x çarpı y bölü 5 var. Sağ tarafında ise 3 üzeri 3y artı 5 bölü 5 var. O zaman mantıken ikisinin altı aynıysa üstünün de aynı olması gerektiği için x çarpı y bölü 5 eşittir 3y artı 5 bölü 5'e eşittir. Ne olur abicim burada? Bu 5'ler sadeleşir. Bu y'yi karşıya atarsam x eşittir 3y artı 5 bölü y. Bakın cevap çıktı. X'in y cinsinden karşılığı. Kendinize iyi bakın dostlar. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa soru çözümü esnasında lütfen o konuyu tekrar tekrar izleyin ki izlenme sayım artsın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.